Ramazan, hadi bir şarkı daha. O zaman yine
Yine Trakya yapalım abla.
Nasıl arzu edersen.
<laughs>
Trakya yapalım. Bu arada ben de bakayım şu güllere. Sonra senin aşk falına bakacağım. Katina'nın aşk falı.
Oo güzel.
Evet, bakalım.
Süper.
Bir fırın yaptırdım, doldurdum ekmekleri. Gel beraber yiyelim, yaptırdım börekleri. Evrişe yolları dar, dar, bana bakma benim yarim var. Evrişe yolları dar, dar, bana bakma benim yarim var. Sırtımdaki yeleği sen örmedin mi yarim? Sen ellere bakarken ben görmedim mi yarim? Evrişe yolları dar, dar, bana bakma benim yarim var. Evrişe yolları dar, dar, bana bakma benim yarim var. Yeleğinin içinde mavi boncuk nazarlık, benim yâre hediyem bir ufacık gerdanlık. Evrişe yolları dar, dar, bana bakma benim yarim var. Evrişe yolları dar, dar, bana bakma benim yarim var. Evrişe yolları dar, dar, bana bakma benim yarim var. Evrişe yolları dar, dar, bana bakma benim yarim var.
Bravo, bravo efendim.
Çok teşekkürler.
Ben bu arada yapmaya çalıştım ve birini yaktım.
Şurada sizin.
Ya benim ya bu değil, olur mu?
Çok güzel oldu.
Bir tane şurada var. Yanan hangisiydi?
O elinizdeki.
Aa, bir telefonumuz varmış. Alo.
Alo.
Buyurun efendim, merhaba.
Merhabalar, Fulya Nurat ben.
Aa, Fulden Hanım, nasılsınız?
Merhaba.
Teşekkür ederim, sağ olun. Güzel dostlarımı ekranda görünce bir merhaba demek istedim.
Hoş geldiniz.
Herkese selamlar, sevgiler olsun.
Sağ ol dostum.
Teşekkür ederiz efendim. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim.
Nasıl geçiyor her şey?
İyiyim. İşte yeni yıla hazırlanıyoruz.
Ah güzel, var mı sahne? Vardır tabii.
Evet, Gaziantep'te olacağım yılbaşında.
Harika.
Bu arada şiirlerinizi zaman zaman vakit buldukça dinliyorum, bayılıyorum.
Ah
Ağzınıza, yüreğinize, gönlünüze sağlık.
canım benim, teşekkür ederim. Programı bekliyorum inşallah.
İnşallah yeni yılda mutlaka gelirim, ziyaretinizde bulunurum. Güzel program geçiririz.
Çok güzel. Harika olur.
Dostum Ramazan benim çok çok özel bir dostum. Onu çok seviyorum. Buradan bir kere daha söyleyeyim.
Sen de öylesin benim için.
İnşallah yeni yıl 2011 onun da senesi olur. Güzel insanların senesi olur.
İnşallah.
Tüm insanların senesi olur.
İnşallah.
İnşallah Fulden.
Yayınınızı bölmeyeyim. Çok keyifli gidiyorsunuz.
Harika.
Stüdyodaki tüm çalışanlara, tüm Kanal T ailesine, Türkiye'ye yeni yıl çok uğurlu ve hayırlı gelsin inşallah.
Ah canım benim Fulden'cim, o zaman ben melekler ne söyleyecek bu yıl için sana seçeyim mi bir kart, ne dersin? Meleklerimiz yanımızda.
Lütfen, çok sevinirim.
Tamam, bakalım. Bakalım ne söyleyeceklermiş. Diyor ki kendini yalnız hissedebilirsin. Şimdi güneş doğarken nasıl bir hayat yeniden doğar ve tüm dünyayı ve evreni selamlar. İşte hayat da seni böyle selamlamak istiyor ve hayatındaki yeni ve güzel başlangıçlara ve değişimlere hazırlıklı ol. Güneşin aydınlığı ve sıcağı kadar seni ısıtacak ve aydınlatacak bu değişimler. Ufacık bir kuşku olmasın aklında diyorlar.
Süpermiş. <laughs> Çok teşekkür ediyorum.
Yeni yılda. Evet, böyle bir şey çıktı ve mutlu ol.
Dostum 2011, dostum
Efendim Ramazancığım.
2011 bizim yılımız olacak, merak etme. 2011'de bomba gibi olacağız.
İnşallah, inşallah.
Bir dakika, bir dakika.
İnşallah.
Senin burcun ne?
Benim burcum ikizler.
İkizler olabilir. Sen Oğlak mıydın?
Oğlak.
Evet, ikizlerin şansı biraz daha fazla gibi Oğlağa göre.
Bu sene öyleyiz galiba, evet.
<laughs> Bu sene öyle. Evet, biraz öyle.
<laughs>
Fulden Hanım'a yeni yılda böyle bir çiçek göndersem kabul eder mi yakasına? Böyle değişik objeler.
Ay bayıla bayıla çok teşekkür ederim. Ne kadar zarifsiniz.
Sağ olun. Çok mersi, sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.
En kısa zamanda Ramazan Bey'le göndermek istiyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Ulaştırırım.
Ben ziyaretinize de geleceğim.
Hatta şu yaptığınızı, hatta şunu Ramazan Bey'le size yollasın.
Evet.
İşte Gülşen Hanım.
Tabii memnuniyetle gönderirim.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Ulaştırırım.
İyi seneler Fulden Hanım.
Tamam, zaten sık sık görüşüyoruz ama ben de mutlaka ziyaretinize geleceğim zaten.
Evet, bekliyoruz efendim. Çok teşekkür ederim.
İyi seneler.
İyi seneler.
Peki efendim, evet böyle bakalım mı sana ne söyleyecek yeni yılda?
Bakalım bakalım ne söyleyecek. Ben merak ettim şimdi.
Bakalım ne söyleyeceklermiş. Oğlaklar da güzel tabii. Şimdi diyor ki efendim varman gerekiyorsa zaten yolun açılır. Endişe taşıma. Yapmış olduğun işlerle ilgili veya her neyse hayatında, düşüncen neyse, belki de bir yerde bir endişe var kafanızda. Acaba olur mu olmaz mı diye.
Mutlaka olur zaten, zaman zaman olur.
Hı hı, olabilir.
Endişeler olur.
Ha, evet. Eğer diyor varman gerekiyorsa bir yere, bir noktaya mutlaka yollar açılacak. Güzel değil mi efendim?
İnşallah.
Süper.
Ben de bekliyorum meleğimi.
O zaman şöyle diyelim.
2011 iyi olacak yani.
Ben de
2010
Umutluyuz.
meleğimi istiyorum. <laughs>
<laughs> Umutluyuz.
meleğini istiyor. 2011 öyle olsun. Şöyle baktık efendim size de.
İnşallah.
Sabretmek her şeyi çözermiş. Meyveyi olgunlaşmadan toplamak hiç de iyi değil biliyorsunuz.
Evet.
Tadı tuzu olmaz. O zaman diyor ki Gülşen Hanım sabredin. Sabredin, bekleyin ve birçok şey çözülecekmiş.
Evet.
Olur mu? Siz sabırlı bir insan mısınız?
Olur, sabırlıyımdır.
Öylesiniz vallahi.
Öyledir Gülşen ablamız.
Sabırlıyımdır.
Evet işte.
Başak Burcu olup da sabırlı olmamak mümkün mü?
Ay siz Başak mısınız?
Evet.
Aa, vallahi benden. Benden.
Öyle mi? <laughs> Aynı.
Hı hı. Bana birden 35'e kadar bir sayı söyleyin.
18.
18 mi? Bakacağım şimdi 18 neymiş acaba diye. Bu arada en sevdiğiniz şarkı, söylediğiniz parçalar içinde en severek, duyarak okuduğunuz hangisi?
Deli Gönül Unutmuyor.
Deli Gönül Unutmuyor.
Sözler Soner Arıca'ya ait.
Öyle mi?
Çok güzel bir şarkımız.
O var mı albümde?
Var.
Onu söyleyeceğiz.
Var, onu bugün okumayacağım.
Burada okumayacaksınız.
Bugün okumayacağım çünkü bugün listemize almadık.
Evet.
Sözleri Soner Arıca, müzik Selim Aysan, müzik ve düzenleme, pardon düzenleme Hakan Altun, Sezgin Gezgin.
Bu şarkının size bir anısı var mı?
İlk çıktığım parçadır piyasaya.
Öyle mi?
Evet.
Evet.
İlk albümde de okumuşum o parçayı ben, ikinci albümde de okudum parçayı.
Hı hı, çok güzel.
Çok özel bir yeri var.
Peki. Ve hemencecik söylüyorum şimdi size çıkanı ve burada. Evet. Efendim diyor ki anlaşmazlıklara biraz dikkat et diyor. Ve mutlu olacak, mutluluk getirecek bir zaman dilimi seni bekliyor ancak biraz sabredersen diyor.
Evet.
Üzücü olaylar için kendini böyle şeyler yaşadınız mı? Biraz üzücü olaylar yaşadınız mı?
Yaşadım evet ve yaşıyorum da.
Aşk hayatında özellikle yaşadınız.
Aşk hayatında yaşadım, geçmişte yaşadım.
Hı.
Bundan 10 sene önce yaşadım.
Geçmişte. Evet. Peki yeşil mi yoksa mor mu diye sorayım.
Yeşil.
Yeşil. Bakalım. Nazara geliyormuşsunuz.
Çok inanırım.
İnanır mısınız? Evet, nazara gelmemek için de biraz dikkatli olun diyor ve herkesin uğuru olmayan bir şey sizin için çok uğurlu olacakmış.
Yani herkes ya olur mu işte mesela 13 sayısı uğursuz derler ama sizin için çok iyi.
Ben 13'ü seviyorum.
Seviyor musunuz?
<laughs> Seviyorum ben.
Baykuşları sever misin?
Baykuşları severim ben.
Evet.
Çünkü onları da Allah yarattı.
<laughs> Öyle diyorsun değil mi? Evet.
<laughs> Evet, aynen.
Pekala ve adalete işaret ediyor. Hak ettiğini alacaksın bu sene. Kaybın telafi edilemez değil. Senden çalınan bir şey varsa da onu tekrar bulacakmışsın.
Demin de konuşmuştuk. Emin adımlarla ilerliyorum ben.
Harikulade. O zaman bir şarkı daha ama keşke o sevdiğin şarkıyı duysaydık ama o ilkmiş. Onu belki de o yüzden.
Başka bir programda inşallah.
Peki hadi o zaman.
Tamam, söyleyelim. Klip parçamız galiba geliyor.
Klipte var mı?
Yine söz sona
Son bir şans ver bana, son bir şans, aşkıma kal bugün son bir defa. Kul köle olurum sen iste yeter ki taşırım seni yıldızlara. Senle doğmalı günüm, öyle batmalı gecem, senle bitmeli ömrüm seninle. Çok yazık olur bize, ölüm çok yakın olur, gidersen terk edip de. Benim ol, benimle kal, yanındayım ömür boyunca inan bil, aşığım, sevdalının sonuna kadar. Benim ol, benimle kal, yanındayım ömür boyunca inan bil, aşığım, sevdalının sonuna kadar. Son bir şans ver bana, son bir şans, aşkıma kal bugün son bir defa. Kul köle olurum sen iste yeter ki taşırım seni yıldızlara. Senle doğmalı günüm, öyle batmalı gecem, senle bitmeli ömrüm seninle.
Çok yazık olur bize, ölüm çok yakın olur, gidersen terk edip de. Benim ol, benimle kal, yanındayım ömür boyunca inan. Bil aşığım, sevdalının sonuna kadar. Benim ol, benimle kal, yanındayım ömür boyunca inan. Bil aşığım, sevdalının sonuna kadar. Benim ol, benimle kal, yanındayım ömür boyunca inan. Bil aşığım, sevdalının sonuna kadar. Benim ol, benimle kal, yanındayım ömür boyunca inan.
Peki, teşekkür ederiz Ramazan Bey.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Bir Soner Arıca şarkısı.
Kimin? Soner Arıca.
Soner Arıca'nın şarkısı.
Soner Arıca'yı çok seviyorsunuz.
Evet. Müzik ve düzenleme Sezgin Gezgin, Hakan Altun.
Evet. Hı hı. Hakan Altun'un.
Evet tabii.
Ah çok güzel.
Arkadaşımız.
Tabii. <laughs> Çok güzel. Arkadaşınız yani dostane nasıl oluyor? Şarkıyı tabii bedelini ödeyip alıyorsunuz değil mi efendim?
Hiç bedel ödemeden ödedim.
Öyle mi? Hiç ödemeden aldınız.
Evet, aynen böyle.
Ne kadar güzel.
Hiçbir para ödemeden aldım arkadaşımdan şarkıyı. Ve yeni albümde de bir şarkısı var.
Harikulade efendim. Peki.
Yine para ödemeden aldık.
Çok iyi. Siz beste,
Bende var şu anda. Bende de var 4 tane yeni albümde. Söz müzik bana ait.
evet, siz de veriyor musunuz arkadaşlarınıza?
Kimseye vermedim.
Daha kimseye vermiyor. Bak alıyor vermiyor, görüyor musunuz?
<laughs> Çok egoist.
Vallahi. Aa, ne?
Yani burcumu taşıyorum şu anda.
Aa, bir de söyledi egoist falan dedi. Yok ama yok. Ben baktım size şöyle bir olgunluğa erişiyorsunuz ve artık hani nasıl alıyorsanız vermeyi de öğreneceksiniz.
Bundan sonra tabii kısmetse.
<laughs> Evet, açık açık da söyledi, vermiyorum dedi.
<laughs>
Alıyorum ama vermiyorum.